Arkadaşlar, e, sinir sisteminde bir nöronda miyelin kılıfı olduğunda impulsun daha hızlı ilerlediğini, miyelin kılıfsız nöronlarda daha yavaş ilerlediğini söylemiştik. Şimdi bunu biraz daha ayrıntılı olarak işleyelim. Bakın, sinir hücrelerinde Ranvier boğumu varsa, Ranvier boğumunun olduğu yerlerde sadece elektriksel yük değişimi olacak. Ve biz buna atlamalı iletim diyeceğiz. Bakın, Ranvier boğumları şu kısımlardır. Bu kısımlara Ranvier boğumu adını veriyoruz. Yani miyelin kılıfın kesintiye uğradığı bölgeler. Miyelin kılıf daha önce de söylemiştik, yağ yapılı, yani steroid yapılı. Dolayısıyla sinir hücresinde, aksonda kapladığı yerleri elektriksel değişim bakımından muaf tutuyor. Bundan dolayı elektriksel değişim sadece Ranvier boğumlarında olabiliyor. Yani miyelin kılıfın kesintiye uğradığı bölgelerde olabiliyor. Ve bir bölgeden diğerine atlayarak gittiği için biz buna atlamalı iletim diyoruz. Bu impulsun hızını oldukça fazla yükseltir. Ve elektriksel değişimin olduğu bölgeye dikkat edelim. Bakın şu anda impuls burada. O yüzden dış kısım, aksonun dış kısmı eksi, iç kısmı artıdır. Şimdi bu eksi ve artı yükü gördüğümüz anda, yani dışını eksi, içini artı gördüğümüz anda biz impulsun bu bölgede olduğunu anlayacağız. Bu eksi ve artı yük değişimi neye göre değişiyor? Şimdi ona bakalım. Bu bir aksonun büyütülmüş hali. Aksonda normal sinir hücresinde impuls yokken aksonda dış kısımlarda, dış kısımlarda sodyum iyonları çoktur. İç kısımlarda ise potasyum iyonları çoktur. Ama sodyumlar klorlarla birlikte bulunur. Potasyumlar da hücre içinde diğer eksi yüklü anyonlarla birlikte bulunur. Sodyumların miktarı dış kısımda dinlenme halindeyken klorlardan daha fazladır. O yüzden dinlenme halindeki bir sinir hücresinin dış kısmı artı yüklüdür. İçerideki potasyumlar anyonlarla birlikte bulunuyordu. Ama potasyumların miktarı anyonlardan daha küçük olduğu için iç kısmı eksi yüklüdür. Bu sinir hücresinin normal dinlenme halidir. Fakat şimdi dikkat ettiyseniz madde geçiş kurallarına göre aslında sürekli sodyumlar içeri giriyor, potasyumlar da sürekli dışarıya çıkıyor. Fakat Burada çalışan sodyum potasyum pompası dediğimiz bir pompa var. Bu pompa sürekli e, içeri giren sodyumları dışarı gönderiyor. Dışarı çıkan potasyumları geri içeri alıyor. Bunu yaparken aktif taşıma yapıyor. Yani A T P harcıyor. Demek ki sinir hücrelerimiz dinlenme durumunda da A T P harcayan hücrelerimizdir. Ve biz böyle durumda, yani dışı artı, içi eksi olduğu durumlarda sodyumlar dışarıda çok, potasyumlar da dışarıya göre içeride çok. O zaman biz buna, biz buna dinlenme hali, yani polarize hal diyoruz. Daha sonra dışarıdan ve iç veya dış çevreden eşik değer veya üzerinde bir uyarı geldiği zaman sinir hücresinde değişim başlıyor. Ne oluyor? Sodyum kapıları açılıyor. İçeriye bakın, hücre içine sodyum iyonları girmeye başlıyor. Yalnız lütfen sadece sodyum iyonlarını hareket ettirin. Aynı anda potasyumlar dışarı çıkmıyor. Sodyum iyonları giriyor. İçerisi artı yüklü oluyor. Çünkü içerideki sodyum oranı artı yük oranı arttı. Dışarıda sodyum oranı azaldığı için dışarısı da eksi yükle yükleniyor. Biz bu yük durumunu gördüğümüzde impulsun burada olduğunu anlayacağız. Biz bu bölgenin polarize hali bozulduğu için bu olaya depolarizasyon adını vereceğiz. Peki sodyumlar içeri nasıl giriyordur? Hangi taşıma yöntemiyle? Bakın dışarıda sodyum çoktu. Dolayısıyla içeriye giriyor. İçeriye demek ki kolaylaştırılmış difüzyonla giriyor. Yani sodyumların hücre içine girişinde A T P harcanmaz. Kolaylaştırılmış difüzyonla girer. Fakat bu arada sinir hücresi potasyumları hala içeride yoğun tutuyor. Tabii ki de bunun için A T P harcamaya devam ediyordur. İmpuls buradan geçip gittikten sonra sinir hücresi tekrar dinlenme haline geliyor. Fakat dışarıya çıkanlar potasyumlar. Potasyumlar dışarı çıkıyor ve dışarısı artı yüklü oluyor. Fakat dinlenme haline göre tamam yükler aynı ama iyonların yönü ters. Bu olduktan sonra sodyum potasyum pompası tekrar araya girerek hem iyonların miktarını hem de yönlerini, çeşitlerin yönlerini düzelterek sinir hücresini tekrardan polarize hale getiriyor. Zaten bir sinir hücresi tekrar polarize hale gelmezse, tekrar dinlenme haline gelmezse yeni bir impuls oluşturamaz. O halde toparlarsak sinir hücresinin dinlenme haline polarize hal diyoruz. İmpuls geçtiği bölgelerde sinir hücresi depolarize olur. Tekrardan geri dinlenme haline dönme aşaması ise repolarize haldir.
Şimdi arkadaşlar dışarıdan gelen uyarılara karşı bizim değişik tepkilerimiz var. Bazılarına sinirleniyoruz, bazılarına sinirlen, sinirlenmiyoruz, daha az sinirleniyoruz. Bu tabii ki de dışarıdan gelen uyarının şiddetiyle ilgili ama bu aynı zamanda e, aslında bizim ki karşıdaki kişiyi tanıyıp tanımamamız, sevmemiz, sevmememiz psikolojik olarak bununla da ilgili. Ama bizim e, biyolojik olarak bu olayın yönüne baktığımızda şu şekilde gerçekleşiyor. Mesela dışarıdan bize eşik değer altında bir uyarı geldi diyelim. Dolayısıyla sinir hücremizde bir elektriksel değişim, yani impuls bakın oluşmamış. Dolayısıyla merkezimize herhangi bir merkeze, beyin ya da omuriliğe herhangi bir e, bu konuda bir elektrik akımı gitmedi. O yüzden tepki de yok. Fakat eşik değerde bir uyarı verdiğimizde bir sinir hücresinde hatırlayın ya hep ya hiç yasası vardı. İmpulsun büyüklüğü değişmiyordu. Ama impulsun sayısı artacak. Bakın eşik değerde verdiğimde iki tane impuls oluştu ama ya hep ya hiç yasasından dolayı büyüklükleri aynı. Uyarıyı biraz daha artırdım C'deki gibi. Ne oldu? İmpuls sayısı daha da arttı. Uyarıyı D'deki gibi biraz daha artırdım. Ne oldu? İmpuls sayısı daha da arttı. Dolayısıyla bizim merkezimize ulaşan impuls sayısı arttıkça bizim tepki şiddetimiz artıyor. Daha az sinirlenmemizin, daha az ya da daha çok sinirlenmemizin sebebi beynimize ulaşan ya da beyin ve omurilik merkezimize ulaşan impulsun sayısıyla alakalı. Çünkü bir sinir hücresinde impulsun büyüklüğü değişmez. Bir sinir hücresinde impulsun hızı da değişmez. Bir sinir hücresi boyunca impuls aynı hızla ilerler. Çünkü sinir hücresi dışarıdan gelen uyarı ne kadar olursa olsun, yeter ki eşik değerin üzerinde olsun veya eşik değerde olsun. Ne yapacak? Bütün gücüyle impuls oluşturacak. O yüzden hız ve büyüklük değişmez. Fakat uyarılan nöron sayısı arttığı için impuls sayısı artar. İmpuls sayısı arttığı için de kişinin tepki şiddeti artar. Fakat, fakat sadece uyarı şiddeti bizim impuls sayımızı artırmıyor. Uyarının şiddetiyle birlikte bakın uyarının süresi de önemli. Yani elimize bir iğne battı hızlıca ve biz hemen çıkardık, battı çıktı. Ama bu iğneyi biz orada batılı tutarsak ne olacak? Daha çok canımız yanacak, tepkilerimiz daha sert olacak. Veya uyarının frekansı yani sıklığı da etkili. Bunu en güzel çocuklar yapıyor. Mesela ne yapıyor? Anne, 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 anne yapıyor. Sürekli dışarıdan bana gelen uyarı frekansı artıyor. Frekans arttıkça benim beynime giden impuls sayısı artıyor. İmpuls sayısı arttıkça ben daha çok sinirleniyorum.
O zaman bizim uyarı şiddetimiz, uyarı süremiz ve uyarı frekansımız impulsumuzun hızını, büyüklüğünü değiştirmez, sadece sayısını artırır. Sayı arttığı için de kişinin verdiği tepki şiddeti artar. Biz bu zamana kadar bir sinir hücresinde impuls iletiminin nasıl gerçekleştiğini gördük. Peki bir sinir hücresinden diğer sinir hücresine impuls nasıl iletilecek? Yani sinaps bölgelerinde iletimi görelim. Sinaps bölgesi arkadaşlar sinir hücresinin e, reseptörlerle ya da efektörlerle ya da başka bir sinir hücresiyle yaptığı bağlantı bölgeleri. Bakın şuralar sinaps bölgesi. Sinaps bölgeleri hücre dışı yerlerdir. Ve burada iletim nasıl olacak? Şöyle olacak arkadaşlar. Uyarı, uyartı daha doğrusu. Bu birinci sinir hücresinin dendritleri de hücre gövdesinden geçecek, aksondan ilerleyecek ve akson ucuna gelecek. Şu anda birinci nöronun akson ucuna impuls geldi. Bundan sonra aksonun içine doğru kalsiyum iyonları dolacak. Bu kalsiyum iyonları içeride bulunan sinaptik kesecikleri akson ucuna doğru ilerletir. Sinaptik kesecikler içlerindeki nörotransmitter maddeleri buradan egzositoz ile sinaps boşluğuna salgılar. Neden egzositoz ile salgıladı? Çünkü bu maddeler zardan geçemeyecek kadar büyük. Bunlar, bu maddeler difüzyonla sinaps boşluğunda yayılır ve ikinci nöronun dendritindeki reseptörlere bağlanır. Bunun üzerine ikinci nöronda sodyum kapıları açılır ve nöronun içine sodyum iyonları dolmaya başlar. Arkadaşlar bir nörona sodyum iyonları dolmaya başlıyorsa biz ne demiştik? İmpuls oluştu demiştik. O halde şu anda ikinci nöronda impuls oluştu. Bu oluştuktan sonra buradaki sinaptik kesecikten salgılanan bu maddeler büyükse parçalanır, birçoğu da geri emilir. Ve böylelikle bu ikinci nöronda sürekli bir impuls oluşumu engellenmiş olur. O halde şimdi buraya baktığımızda bir kıyaslama yapalım. Sinaps bölgelerinde iletim nörotransmitter maddelerle oluyor. Bu yüzden iletim kimyasaldır. Ama nöron hücresinde yani sinir hücresinde iletim elektrikseldir. Kimyasal iletim daha yavaştır. Çünkü maddelerin salgılanması, yayılması, bağlanması zaman alır. Bu yüzden sinaps bölgelerinde iletim yavaştır. Ama nöronlarda elektriksel iletim daha hızlıdır. Ve şu yöne dikkat edin. Bakın sinapslarda iletim Birinci nöronun aksonundan ikinci nöronun dendritine doğru. Fakat nöronlarda iletim, nöronlarda iletim dendrit bölgelerinden aksonlara doğru. Yani bu iletim yönünde de terslik vardır. Yalnız buralara gelen, sinaps bölgelerine gelen her impuls diğer sinir hücresine geçecek mi? Bunun olmaması gerekiyor. Aksi takdirde bizde lokalleşme dediğimiz olay meydana gelmez. Elimize iğne battığında etki tüm vücudumuza yayılır. O zaman bu gelişmemişliğin göstergesidir. Ama biz gelişmiş canlılarız ve bizim vücudumuzda lokalleşme vardır. Bu lokalleşmeyi sinaps bölgelerindeki seçici direnç yaratır. Şimdi bundan bahsedelim. Bakın, sinaps bölgelerinde, sinaps bölgelerinde nörotransmitter maddeler görevli. Bu maddeler bir nörona iletilecekse o impuls, o nörona bağlanır ve o nöronda sodyum kapılarını açar, içeriye sodyum iyonları dolar. Böylelikle ikinci nöron depolarize olur. Bu kolaylaştırıcı, yani e, bir impulsun diğer sinir hücresine geçişini kolaylaştıran, sağlayan sinapstır. Ama eğer diğer nörona geçmemesi gerekiyorsa, impulsun başka bir yönde ilerlemesi gerekiyorsa, nörotransmitter madde yine tekrar o geçmemesi gereken nörona bağlanır. Fakat bu nörondan dışarıya potasyum iyonları çıkarır. Dolayısıyla bu nöronun polarize halini bozar. Polarize hali bozulduğunda bu nöronda impuls oluşmaz ve impulsun buraya geçmesi engellenir. Bu sinapsa da durdurucu, yani inhibe edici sinaps diyoruz. O zaman sinaps bölgeleri uyartının bir nevi değerlendirildiği bölgeler. Ne tarafa gitmesi gerekiyor, hangi organa vurması gerekiyor, hangilerine ulaşmaması gerekiyor, bunların değerlendirildiği bölgelerdir. Biz bu duruma da seçici direnç adını veriyoruz.